Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Kar yağıyor ama ya. Kısmen sabah değil.
Nasıl lan?
Bakamıyorum.
Aman koyam göte.
Burada yine.
Burada orası Allah'ın emri zaten de. En tepeye bakamıyorum. Yukarısı çok yüksek olduğu için. Kazacağım mı? Şey yapacağım mı yukarıya?
Neredesin lan? Neredesin?
Bende bir buçuk hatta 1.75 stack falan var. Bayağı var bende.
Dur. Hızlı. Taktiği biliyorsun zaten, hızlı.
Direkt slab koyuyorum ben. Heh, öyle mi? Öyleli.
Şöyle. Daha geniş alan oluyor. Daha ferah oluyor. Oyun çok kastı. Üşenmezsen böyle sonuçlar doğabiliyor.
Bir de korkarsam.
Ya,
Evet, bir de göt korkusu var.
Böyle yapmamızın tek dezavantajı ne biliyor musun? Çatıyı göremiyoruz.
Hı. Nasıl yani?
Çatıyı göremiyorsun F5'te. Boy yetmiyor.
Yok la, çatıyı ben görüyorum. Çatının ben görüyorum bu arada ya. Yok öyle şey.
Ya sadece şey yani.
Biraz daha lazım.
Çok çatının yüzeyini göremiyorsun. Çatıyı görüyorsun da. Yani olup olmadığı hakkında fikir oluşturuyor.
Kayra biraz daha odun atsana. Biraz daha. Sadece 2-3 tane daha falan.
40 tane.
Ama olursa meşe daha iyi.
Daha 21 tane daha meşe var bende.
Tamam, tam yetti bak.
Hatta Birch Trapdoor'u da varmış lan.
Tam yetti.
Bende şunlardan varmış. Al. Arkana bak. Heh, verdim.
artık ışığımı kapatabilirim. Ufak.
Ekranı mı?
Işığı ışığı.
Ha ışığı.
Işığı kapattım artık.
Ananın korktum lan.
<laughs> La hemen bir medeniyet.
Allah medeniyet ya. Bence bir sonraki sabah dışarı çıkmalıyız artık.
Kar
Şimdi
Bu arada sesini falan duymadım uzun zamandır.
yağmazsa gene.
Siz fark ettiniz mi?
biz duyuyoruz oğlum. Biz duyuyoruz.
Bir canım çekmedi değil.
Ama
<laughs> Ben özledim, görmüyorum ben. Sesini hatırlıyorum da duyuyorum da özledim ya. Bir göz göze gelse keşke.
Senin gülüşünü özledim. Sesini özledim.
<laughs>
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe.
Karı durdursam mı artık ya?
Ha buraya da slab'lardan koyalım şey.
Ama harbiden götümüze takıp gezeceğiz.
Aynen. Aa şey yapsana. Burada çit koy etrafına. Ama çit yakıyor değil mi?
Çit.
Doğru, çit yakıyor.
Yakıyor oğlum, her şeyi yakıyor. Bu kırmazsa ileriki wave'lerde kuduruyorsa, eğer öyle bir şey varsa çok kötü.
Harbi güçleniyordu değil mi bu bir de?
Bilmiyorum güçleniyor güçlenmiyor mu emin değilim.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Ne yaptın lan sen?
Donanım edin.
Demir.
Ha, demir eşya yapmış o zaman.
Ha,
Demir ne yapalım? Kalkan yapalım mı?
Bir işe yarayacağını çok zannetmiyorum.
Ne yapayım 5 demirle?
Bir tane bana versene, en azından neler yapabildiğimizi göreyim.
kalkan,
Fikir olursun.
kalkan.
Kazma bir tane daha olması lazım da 6. Kazma yapamıyoruz.
Fikir buldum. Bunu destekler misin bilmiyorum da yok yok makas değil.
Makas.
Kova yapalım abi. Su kovası yapalım. Canavar geldiğinde su koyalım.
Gelmedim bile.
Bana
Hayır.
Abi o çok hızlı bence işe yaramaz ya.
Sudan hızlıca geçer mi diyorsun?
Suya kapılmaz bile. Ne çok yüksekliğe çıktığımız için F5 de artık işe yaramıyor.
İşte. Al demir.
<laughs>
Şimdi bu ile ilgili bir şey düşünüyorum şu an. Nasıl yapabiliriz diye bir fikir düşünüyorum.
Ha sabah oluyor.
Sabah mı gece mi?
Sabah.
Oğlum gece değil miydi? Şey sabah değil miydi?
Sabah oldu. Sabah oldu. Bak güneş doğdu.
Nasıl lan oğlum, sabah da az önce de. Gece oluyor oğlum, ay yukarıya çıkıyor ay.
Ha siktir.
Manyak mısın sen?
Nerede?
Sabahtı zaten oyun.
Hala izliyor mu Ceren benim yayını?
Hı hı.
Mutlu musun?
Evet. Çok mutluyum.
Belli oluyor.
Şey çok kötü ya. Ağaçların yanlarında bende bazılarında siyahlık oluşuyor. Sende de oluyor mu?
Evet. Bir şey denemek istiyorum ama yapmaya çok korkuyorum.
Daha fazla oluyor.
Slab'e shift basarak step'te durursak aşağı düşer miyiz? Ucunda durur muyuz?
Evet, onu ben de deneyecektim de. Gel şurada bir deneyelim ya. Slab koy şuraya bir tane. İşte şurada deneyelim.
Yok. Dur.
Hiç bir de yok.
Bir tane daha ver. Tam gerçek test olsun. Öyle değil lan, dur. Bir tanesi de tepe oda olacak işte. Tamam.
Şöyle bak gel. Yok oğlum ya.
Dur dur, oynaşma oynaşma, tamam dur.
Heh, tamam.
Yok. Düşmüyoruz yüksek ihtimalle.
Ama düşmüyoruz, tamam iyi.
Okey. <laughs> Elini shift'ten çekme de. Al şunları.
Bir alt kat bence daha iyi.
Evet, o bir tık daha makul ya.
Bu kat biraz korumalı gibi oldu yani. Tam ortaladık yani.
Aynen. Daha çıkarsak zaten aşağıya göremeyeceğiz.
Öyle diyeyim. Şu an inersek aşağıyı çok göremiyoruz. Çıkarsak yukarıyı göremiyoruz.
Ay örümceği o sandım burada.
Neredesin lan adamlar?
İstesen ben yakın.
Aha. Evet. Sesleri.
Sen ses duyuyor musun?
Ben de duydum.
Duyuyorum.
O şurada ya.
Mustafa oralarda.
Nerede? Nerede dediğin?
Şu bizim eski evin sol çaprazına doğru.
Bir şey görünmüyor oğlum burada.
O tarafa doğru işte. Bilmiyorum tam. Şunu da alayım, gözüm kör oldu ya.
Dürbün yapak lan.
Ametist'i nereden bulacaksın?
Ha, ametistle mi yapılıyor?
Doğru.
He.
Evet.
Ametistle inersek ölürüz.
Optifine var ki bende.
Bende de var Optifine de. Ha, doğru lan, Optifine var zaten, gerek yok.
Senin bu salaklık halis mi?
<laughs> Bazen çok gerizekalı oluyorum da bazen gerçekten çok mantıklı oluyorum. Abi hiç gelmedi bu sefer ya.
Hadi koçum bir free kick ver ya. Bir free kick ver ya.
Gel hadi gözüne bakacağız lan, hadi gel.
Ne?
Hadi gel gözüne bakacağız ya, hadi hadi. Gel gözüne bakacağız. Sana demiyorum bu arada. Üstüne alınma yani.
Aa.
Anam sikeyim.
Gördün mü?
Yok.
Creeper'ları experience sandım. Experience.
Bu arada bence bu da bizden korkuyor.
<laughs>
<laughs> Ulan Mustafa tepene bak. <laughs>
Ama nigga kaybını.
Korktum mu?
Korku oyunu ne diye vardır?
Elemandan korkmuyoruz yani. Biz birbirimizden
Kayra sana çarpıyor, sana vuruyordum az daha yanlışlıkla aşağı düşüyordum.
Ağzına sıçardım seni.
Mama, I'm a criminal.
Mama ama <laughs> şey neydi?
Mama ama criminal.
Bağırıyordu ya eleman.
Ben niye burada bu kadar hızlıyım?
Sabah olacak oğlum, hadi artık çık gel lan.
Kanki shader olduğu için ben tipini çok kolay görebiliyorum.
Benim müzik seslerini hiçbir şey duyamayacağız ki.
Işıktan dolayı.
Şu ne? Ha yok, o ya, sarmaşıklık şey yani.
Hiç şuralardan çıkmadı la.
Evet.
Çok çok net o çok net burada ya.
Ya kahretsin.
Çok net şu evin çaprazlarında falan.
Aşağı ineceğim. Aşağıda ses var mı acaba?
Kayra bence blokları kırması moddan moda göre değişiyor.
Bilmiyorum ki kırıp kırmadığını, ben sadece fikir attım ortaya.
Çünkü bu yüklediğimiz bak bazı maplerde bazı modlarda tipi falan değişik kırmaya başlıyor. Bazılarında yıldırım çakıyor. Bu kırmıyor, bu yakıyor herhalde.
Bilmiyorum da sabah oluyor yavaş yavaş.
Bilmemek daha kötü ya.
Evet. Düşünsene arkamızda spawn oluyor.
Neredesin lan?
<laughs>
Ben tepeye mi kırdım lan?
Neredesin lan?
Sesi duyulmaya baş...
Sabah oluyor artık.
Gördün mü?
Gördüm galiba.
Duyuyorum sesini ama nereden geliyor? Yok. Örümcek. Karpuzun sesi duyuyorum.
Örümcek yok oldu.
Musti şuradan bir yerden geliyor galiba ya. Ya şu çaprazdan bir yerden geliyor, haklısın da.
Evin sol çaprazından değil mi?
Evet.
Oğlum bunun zaman algısı.
Hı hı, burada, burada, burada.
Kayra gel. Kayra in.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
<laughs>
<laughs>
Bu sabah da yalan oldu. Gördün mü?
Niye o kadar çok örümcek oldu?
Mustafa intihar edecekti az önce.
Harbiden niye bu kadar çok arttı örümcek? 3 tane birden geldi.
Yok oldu örümcek, gördün mü sen az önce?
Gördüm galiba da bilmiyorum.
Oğlum geliyorlar yok oluyorlar abi.
Bunu.
Bunu.
Of,
Bomboklar. <laughs>
<laughs> Çok korktum. Çok korktum, korktum artık yeter, korkunç olmaya başladı bu iş. Bu işin tadı kaçtı Muhsin.
Tadı kaçtı bu işin. Muhsin!
Bomboklar.
<laughs> Bomboklar.
Evin altında, evin altında, evin altında, evin altında. Evin altında. Evin altında, evin altında.
korkunç çığlık attım umarım duyulmamıştır.
<clears throat>
Gözükmüyor lan. Şurada mı acaba?
Boğazım acıdı. Boğazım acıdı. Evin altına tırmanıyor.
Orada, orada, orada baktı geri zekalı gözümün içine baktı
Tırmanıyor. Tırmanıyor,
Tırmanıyorsa oraya açar
bu.
tırmanıyor.
amına.
Gözümün içine baktı. Heh, gitti geri. Lan
Bir şey diyeceğim.
Bomboklar.
Bir şey diyeceğim Mustafa. Sence şey yapıyor mudur? Bak bir. Bak bir Mustafa.
He.
Şu tavandan tırmanıyor mudur? Bir fikir atacağım ortaya. Tavandan gitmiyorsa eğer pencerenin ama pencerenin bir anlamı kalmaz o zaman, doğru.
Çatıda değil. Bomboklar.
nerede lan?
Ya dışarıda çıkamıyoruz. Pezevenk kudurdu iyice.
Sıkıştırdı köşeyi. Bu arada örümceklerin hepsi gitti.
<laughs> Örümcekler onları seriydi.
Örümcekler de bahaneydi. Ben sabah <clears throat> sokak sokak seni aradım.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe.
Pezevenk şey yaptı. Bulamadık. Kudurdu sonra sikerim dedi. Siz bulamazsanız ben gelirim.
Evet, arkadaşı ne diye çağırdık şimdiye kadar? Pamuk dedik. İlk başta Z ile başlayan bir isim dedik.
Dandanakan.
Neden gel.
Abi gel gözüne bakacağım.
Pezevenkler
Hadi gel artık gözüne bakacağım hadi. Neredesin ya?
Ay hoştu lan.
geliyor bu arada harbi.
Ay hoştu lan amına koydum.
Tamam amına koyayım.
Altlara baksana, evin altında falan mı? Köşelerinde falan. Bu sefer bu tarafta.
İleride bir yerde.
Bu sefer bu tarafta. Hayra.
Aşağı katlarda yok.
Hayra.
Ha.
Şurada bir demir var.
Bizim maden girişini ben bir şöyle ufak kapattım.
<laughs> Hayır.
Nerede diyordun, ne diyordun?
Şurada bir demir var.
Bir adet demir var orada sadece.
Gördüm.
Taş gel, taş kağıt makas Google'dan kaybeden gider alır.
Yok hayır yok yok hayır hayır hayır. Ben çıkmam bu şu an. Şu eleman nerede olduğunu bilmediğim sürece. Ben de Ceren'e döndüm ama.
Hmm.
Ceren bir tık daha fazla abartıyor sadece.
Rambo gibi gidip alayım geleyim mi?
Bana da abartırım ben.
Gel lan.
Ne vereceksin lan gider alır gelirsen? <laughs>
Yavaş git. Sakın öne gitme. Sakın öne gitme. Geri gel. <laughs> Breakdance yapıyor. Gelin bir shift'ten kaçladı. Görsene biri gibi.
Merhabalar.
Arayı şey zannettim lan. Öyle bir gitti ki. Eleman hiçbir yerde yok bu arada ya.
O demir almayı o kadar çok istiyorum ki.
Kalsak mı yerin altında oraya dur.
O gidiyor.
Gittin mi lan?
Gidiyor. Yok. Bir tane, iki tane vardı.
Geleceği düşünen kahraman olamaz.
Gideceksin geri şimdi eve.
Nereden gittin?
Atladı direkt.
Pencereden atmadın galiba. Pencere açık burada bir tane.
Geleceği düşünen kahraman olamaz.
Sonunu düşünen o.
Ve sonunu düşünen kahraman olamaz.
Neredesin oğlum? Gelen mi?
Bilmem.
Geliyorum. Artık sıkıldım ben de buradan çünkü.
Geldim.
O kadar bipolar konuşuyor ki şu an.
Sadece gözüne bakmadığımız sürece kudurmuyor. Ben çözdüm. Ben çözdüm.
Ben çok öyle bir şey zannetmiyorum ya.
Gözüne... Ama şu benim demiri aldığım yerde olduğuna eminim ben.
İndim buralara.
Hatırlıyor musun? Demiştim sana gene akşamken. Burada olduğuna eminim diye. Aynı şekilde gene aynı şeyi düşünüyorum. Önümüzü bir temizleyek gel bak hızlıca. Fırsatın istifade şu ağaçları bir alak.
Tamamdır. Çıkın yukarı şu an. Sen o demir aldığın yerdeyim ben. Önümüzdeki ağaç yok. Önümüzde ağaç yok oğlum. Neredesin sen?
Şuraları diyorum lan.
Ha.
Şu bunun geldiği yer var ya.
Tamam. Güneş nerede şu an? Tepemizde, tamam.
Şuradan bağlan.
Oğlum en azından yemek çıkıyormuş lan, güzel. Ben onu hatırlayamadım ya.
Oğlum yaratıcı dünyada dümdüz dünyada bunu oynasak var ya ne biçim sinirlenir.
Ne biçim sinirlenen değil, ne biçim altımıza sıçarız. Bu arada bir şey diyeceğim.
Her yer oğlum çok rahat görürüz la.
Aşağıya yaşam kursak ya, aşağıya bir kısmı toprakla kapatsak, ağaç koysak.
Yok artık.
Ama bir şey demiyordunuz.
Hı?
Girdim mi ha?
Yok. Yok girmedim.
Tamam tamam.
Bombok lan.
<laughs>
<laughs> İyi temizledik ha.
Aynen. Bence eve girelim yavaştan, sesi duyulmaya başladı bunun.
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Yakınlarda bu arada.
Evet oğlum, yakından yakından boş ver. Bir kat daha çıkmışız lan, farkını unutmuşum. Bomboklat.
Oh bistek.
Çok güzel oldu lan, en azından bayağı açık orayı. Evi oraya doğru genişletelim mi?
Hı. Şu odunu niye, ağacı niye kırmadık ya?
Boşver.
Bak iyi açıldı, iyi açıldı orası.
Aynen, niye açıldı oğlum bir de? Mustafa.
Hı.
Gel. Ne koydun lan hoca?
Çakıl var mı?
Tüm demirleri buna mı harcadın?
Çakıl var mı çakıl?
Çakıl vardı bende en son ama.
Bak bakayım var mı?
Yok. Aşağı koymuş olabilirim.
Aşağıda var.
<coughs> Oğlum evini niye açık bıraktın?
Açılacak alan açılacak.
Ha. Su koyması yok mu?
Hı?
Su koyması yok mu bize inat?
<laughs> Koyuyor değil mi? Tekrardan inşa ediyor.
<laughs> Ağaç dikiyor.
<laughs> Kemik tozu basıyor değil mi?
Aynen.
İyi açılıyor ama ha.
Ha. Müzik çalmaya durdu, fark ettin mi?
Böyle müzik açık değil ki.
Ben de oyunun müzikleri açıktı. Kastım müzik çalıyordu. Bayağıdır çalmıyor, onu şimdi fark ettim. Bence orayla elleştiğimiz için çok fazla gelmez oraya. Ama buraya hiç elleşmedik. Buraya da hiç gelmedi yani.
Aynen aynen. Bak çok hiç gel. Orada zaten sabah oluyordu ya.
Bant da yoktu. Şimdi de yok.
Ananı sikeyim. Sabah oluyordu ya.
O gördün mü?
Yok. Sabah olurken oraya gittiydi. Ya sesi oradan geliyordu.
Üstte mi? Üstte. Yukarıda.
Minecraft'ın orijinal müziği çalmaya başladı şimdi. Dın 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 dın.
Çatı değildir ya da. Yok değil tamam.
Nerede o pezevenk?
Çatıya çıkacağını zannetmiyorum ya. Çatıya çıkana kadar yukarıya kadar gelip buraları açar bence.
Bence evin yakınında o ya.
Ben yakında da ses çıkarmıyor ama.
Evin her köşesine bir bak bakayım altlara.
Oğlum öyle bir ofladın ki. Allah'ım ya.
Evet ve ben de bastım.
Tırstım.
<laughs> Her köşesine bak evin.
Tamam.
Allah'ım evin üstüne çıkmış torç dikmiş.
Ne var ya? Etler pişti bu arada. Hah.
Eyvallah.
Hala yanıyorlar.
Ha, sonunda bulacak o. Ama bug'a mı girdi acaba bu, ne yapıyor ya? Bence abi bak ne yapıyor biliyor musun? Bizim dışarı çıkmamızı bekliyor. Bakıyor gece bitmek üzere çıkmıyor. O bize geliyor.
Aynen.
Yüksek ihtimal böyle bir algoritma gibi bir şey var bunun. O yüzden biz gecede bir defa falan görüyoruz böyle bana. Wave arttıkça bence böyle oluyor. Acaba bir sonraki wave'lerde göremeyeceğiz mi bunu? Düşünsene oğlum. Karakter, mesela adam seni ele geçiriyor. Sen görünmez oluyorsun. Karakter seni oynuyor. Çok korkunçtu.
Yeni örümcek çıkmaya başladı.
Örümcekler yine çıkıyor.
Bir tane var şu an.
Yok oldu.
Gitti.
Yok, bir yeri duruyor şu an.
Gitti.
Bir tane vardı, bir tane duruyor. Duydun?
Ne?
Ben şizofren miyim?
Arkadaşlar ben engelliyim.
<laughs>
Benden uğraşmayın. Buradan aşağı bir düşsem hem altıma sıçarım hem çok canım gider.
Geldi.
Hı hı.